Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda YouTube serisi başlatmıştık. Buradaki ilk videolarımızdan biri de da bayağı bir uzun süre oldu. Sıfırdan YouTube kanalı nasıl açılır bunu paylaştık. Şimdi de YouTube kanalında profil resmi nasıl olmalı sizlere bunu göstereceğim. Siz eğer bir blog sayfası açmıyorsanız, atıyorum yüzünüzü göstererek benim gibi böyle sorunlar çözerek bilgisayar başından işler yapıyorsanız benim yaptığımı kontrol ederek siz de aynısını yapabilirsiniz. Benim kanalımda logom bu şekilde. Ben sarıyı severim. Banlarım da aynı sarı. Ben sarı yüzüne gittim. Adımı yazdım. Arkada küçük bir sarı ekledim. Siz istediğiniz şekilde isterseniz kendi resminizi koyabilirsiniz. İsterseniz bir logo koyabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Şu an YouTube'da logo yapacağız. Birçok uygulama var arkadaşlar. Ücretli şekilde sizlere logo yapabilen. Sakın şuna düşmeyin. Siz YouTube'da bir markasınız. Diğer sayfalar ya da Instagram'da çok görebiliyorsunuz. İsminizi verin. Size özel logo yapalım diyorlar. Logoyu böyle şekli bozuk, değişik bir logo çıkıyor ortaya. O şekilde devam ediyorsunuz. Mesela bizim indir çarlık sistemimizdeki logo böyle şimşek şeklinde bir logo yaptık. Bu biz logomuzu öne çokmaktan çok ismini öne çıkarmaya çalıştık. Bu şekilde böyle logomuz kaldı. Ama YouTube kanal profil resmi sizi en öne çıkartan şeydir. Atıyorum benim kanalımın adı Yunus YALÇIN, yani adımı ifade ettiği için mecbur profilime ya adımı yazmam gerekiyor ya da kendimi gösteren bir resim koymam gerekiyor. Ben ilkini tavsiye ettim. Yani benim markamı temsil ettiği için ben kendi adımı yazmayı düşündüm. Eğer siz yüzünüzü göstermek istiyorsanız ben mesela şuradaki sol tarafta mesela Uras Benlioğlu var, Barışçı. Bunları gördüğüm çoğunda fotoğraflarında kendileri var. Çünkü bunlar birebir sizinle temasa geçtikleri için sizi merak eden kişiler olabilir. O yüzden buraya kendi resminizi koyabilirsiniz. Şimdi lafı fazla uzatmadan profil resmindeki logoyu nasıl yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar bunun için birçok YouTube kanalları Canva'yı öneriyor. Ben de sizlere Canva'yı öneriyorum. Mesela bakın gördüğünüz gibi burada tüm duvar kağıtlarımı bu Canva sayesinde yapıyorum. Çünkü oldukça başarılı bir site. Şimdi logoyu nasıl yapacağız? Şurada direkt giriş yapıyorsunuz. Burada direkt giriş yaparken Google ile devam ettikten sonra Google hesabıyla giriş yapabiliyorsunuz. Burada sağ tıkla sonra bak görüyorsun burada bir sürü şeyler var. Burada her istediğin şeyi bulabiliyorsun. Bulamadığın bile yukarı hemen yazıyorsun ki logo yazıyorum. Futbol logosu gördüğünüz gibi logo, yuvarlak logolar. Ben yuvarlak logoyu direkt seçeyim hatta çünkü profilimizde yuvarlak logo görünmesi gerekiyor. Bu şekilde karşımıza yüzlerce logo çıkıyor. Ben sizlere tavsiye olarak logoyu nasıl standart hale getirmeniz gerektiğini göstereceğim. Bir logonuz şu şekilde olursa fazla absürt olduğu için göze çok batar. Benim gibi şu şekilde sade de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada sade güzel bir tane arkadaşımız yapmış bu logoyu, sizler de kullanabilirsiniz. Çünkü ücretsiz olarak yayınlamış kendisi.
Aşağılar iniyorum. Benim logomun aynısını bulamıyorum çünkü ben buradan yaptım logomu. Birinin logosunu değiştirdim. Üstüne değişik şeyler ekledim. Bu şekilde değişik bir logo çıktı. Buradan hemen gelelim. Hatta şöyle yapalım. Hiçbir logo seçmeyelim. Bir tane boş yuvarlak seç diyorum. Burada karşımıza çıktı. Sol tarafta bizleri burada aynı az önce gördüğümüz logolar çıkıyor. Bir tane buradan ilham alabilirsiniz. İlham almanız çok önemli. Mesela atıyorum buraya ben yuvarlak yaptığım için şöyle yapayım hatta. Şuradan buraya çerçeve yazıyorum ve burada benim çerçevelerim çıkıyor. Burada önemli olan bizim yukarıdaki şu yuvarlak çerçeve seçmemiz. Şunu büyütelim, şöyle ortalayalım biraz. Şimdi böyle oldu. Mesela benim logoma örnek alalım şu şekilde, arkası beyaz, ortada sarı var. Mesela ben buraya yazıyorum ki şuraya sarı daire yazıyorum. Gördüğünüz gibi sarı daireler çıktı. Mesela burada premium, şu çok güzel mesela. Bunu kullanabilirdik premiumumuz olsaydı. Aşağılara iniyorum. Aynı şekilde bir sürü var. Şunu mesela ben bunda mesela bunlar ücretli. Şöyle yapayım, yukarı çıkalım. Şu gayet güzel. Bunu seçiyorum. Şöyle büyütelim. Şu arkadaki resmi çerçeve niye koyduğumu size göstereceğim ben şimdi. Mesela gördüğünüz gibi tak diye oturdu. Buradan logomu da hemen sarı yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde aynı logoyu elde etmiş oldum. Bakalım burada konumlandır. Kalınlığını arttıramıyoruz galiba. Bir dakika. Kırp. Görsel düzenle. Burada yok. Şimdi arkada uygulamalar diye bölüm var. Burada da mesela seslendirme var. Çeviri var. Burada güzel arka plan falan top. Burada bir tane daha şey var. Dediğimizde resme çeviren bir bölüm vardı. Neyse bunu geçelim. Arkaya da mesela şuraya kendi resminizi koymak istiyorsun değil mi? Ben buraya mesela yazayım ki bir erkek erek yazdık ya. Erkek öğretmen yazayım. Burada tümünü seçiyorum. Burada bana bir sürü, hatta erkek öğretmen, erkek adam yazalım bakalım nasıl çıkacak. Ha. Böyle aynı logolar çıktı. Atıyorum standart olarak şu bayağı aşırı bir şeye benziyor ama bunu bir seçelim. Şu şekilde şunu çıkartalım. Çerçeveyi biraz küçültelim. Şunu aldım ya. Şöyle üstüne koyduktan sonra arkadaşlar üstüne iki defa tıklayın bir. Şu şekilde bunu koyuyorum. Gördüğünüz gibi logomuz aynı şekilde buna döndü. Bu şekilde şunu alıyorum. Şunu hafiften bir değil. Bir saniye. Şunu şöyle alayım. Bunu alayım. Küçülteyim. Bakın daireyi bozduk hafiften. Niye öyle oldu?
Ha, şuradan kırpmışız daire. Niye öyle bir şey yaptık? Heh, düzelttik. Bunu da şöyle içine koyduğum zaman aynı şekilde şöyle küçülteyim. Burada önemli değil. Küçüklüğü hiçbir şekilde önemli değil. Şunu şöyle seçip direkt de büyütebilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi arka teması beyaz olarak kaldı. Sizler isterseniz arkasını da değiştirebilirsiniz. Arkadaki resim çünkü kendi resmi adamın arkadaki logosu. Şunu koyayım mesela. Şunu bir sileyim. Atıyorum buraya bir tane resim koyalım. Hemen şu şekilde bir tane erkek resim yazalım. Erkek resmi yazıyorum. Burada bir tane ana bir sürü fake fotoğraf. Şunu bir alalım mesela. Standart herkese kandırıldığı fotoğraf. Şunu seçiyorum. Bunu buradan koyuyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şunu küçülteyim biraz. Şu şekilde ona göre ayarlayacağız çünkü. Şunu şöyle seçiyorum, büyütüyorum. Sizler de gördüğünüz gibi bu şekilde çerçeve ekleyebilirsiniz kendiniz. Bu şekilde profillerinizi elde edebilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan markanızı sizi logonuzun sizi temsil edebilecek bir şey olması. Mesela ben şu an düşünüyorum ki benim logom bana uygun mu? Uzun süredir kullanıyorum, değiştirmiyorum. Benim izleyen adam diyor ki, ben bu logoyu tanıdım, ben bu adamı demek önceden izledim diye hatırlatabilir. Bunlar küçük detaylar ama küçük detaylar büyük sorunlar ve büyük gelecekler amaçlar elde edebiliyor. Sizler de bu şekilde logo elde edebilirsiniz arkadaşlar. Diğer YouTube video serileri için lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hangi sorunla karşılaşıyorsanız bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın.